Güno Türko. Hadi bakalım şarjım bitene kadar yayındayız ha. Hoş geldiniz. Kargoya sürüyoruz öncelikle. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun? Sen, ben niye duydum? Aşkım? Senin fotoğraf çektiğini ben nasıl duydum?
Telefon geldi, hayal sesi geldi.
He. Aa, kırmızı örümcek git ulan. Ay öldürdüm ya.
Örümcek kendini öldü.
Ya kırmızı örümcekler küçücük, onları zaten yani. Allah.
Spiderman zaten burada.
Spiderman, Spiderman. Arkadaşlar günde iki işte çalışmak çok zormuş. Vaktim kurgu murgu yapmam lazım. Ne ara yapacak? Bugün günlerden Perşembe. Rüzgar hala mevcut. Sen ne yapıyorsun? Çukurdan kaçıyor herkes ya. Çukurdan kaçın. Ey, biz düz karşıya gireceğiz. Taksiye bak taksiye. Hiç hoppa. Kemik direksiyon. Yakıyor. Hey Mambo mu? Kahveli karamela mı? Hey Bismo mu olabilir mi? Uy! Ne yapıyorsun Mersa? Arkadaşlar Görkem'in ağzında hala aft var. Eczaneye gidip ilaç almamakta direniyor. Fuck the system diyor. Nasıl telaffuz edeyim? Kar. Ha? Aynen hayvan gibi geliyor abi yani. Bayır aşağı. Ah, ah ilkokuluma baksan. Ben de çekiyordum. Ben de çekiyordum. Allah Allah. İlla ona gidecek, erkeğe gideceksiniz, şey yapacaksınız. Yani şeytan diyor. Yapıştır bir tane C B R beş yüz R. Kırmızı kırmızı. Herkes çeksin ilgisini. Bende de kamera var. Niye bana sormuyorsunuz? Amcam nasıl sigara içiyor ya öyle? <laughs> Gördün mü? Sonsuzluğa yemin etmiş gibi. Ölümüne bir sigara içme. Çekiyor mu kamera? Ben de çekiyorum.
Gıcık. Yukarıdan gelen var, aşağıdan gelen yok. Değil mi? Şu yandan biri çıkıyor sanki. Aşkım şurayı bir görmedim. Allah Allah. Deli mi ne? Yandan çıkan var. Dır diye. Ay. Bir motorlu fırlasa çarpışsak daha mı iyi? Bir. İki. Kuyruk mu var? Ben motoru çalıştırdım, gidiyorum. Kuyruk mu? Devam mı? Beyefendi öncelik verdiği için ben burada güneşin alnında pişiyorum. Görkem Bey başkalarına insanlık yapacak diye yandım kör ateşlerde. Kor ateşlerde de olabilir, kör ateşlerde de olabilir. Görkem Bey yol, e, başkalarına şey verecek diye ben yandım burada dedim. Ne dedim ki? E duysun.
Şey var ya. Adam öndeydi ama.
Adam önde olabilir. Senin sevgilin de güneşin alnında. Kaskıyla duruyor. Teyzeciğim yolun ortasında telefonla konuşmayalım. Bir takım aykırılar. Mesela geliyor. Abi yasak, yasak, yasak. Yasak ya. Levha görmüyorsunuz mu ya? Bak levha var. Tek yön. Verin kızım sana. Vıngır vıngır giderseniz ışığa kalırız. Huhu. Komşu komşu. Adam duydu da bir şey mi dedi? Ee, ne oluyor lan? Hepimiz aynı yolun yolcusuyuz. Önümüz trafik, sen görmüyor musun? Kask almışsın da arkandakinde kaskı var mı acaba? Geç.
İşte kırmızı ışık lanetine tutulduk bir kere. Burada duracağım. Uyuz oldum. Ha bak oraya dönüyor. Evet arkadaşlar, Görkem'in ağzının iyileşmesi için yorumlarda geçmiş olsun. Ki izleyene kadar siz bunu iyileşmiş olur büyük ihtimalle. İnşallah. Çünkü böyle çok tatsız. Gerçekten harbiden bir müzik açsaymışız iyiymiş yani. Adam suskunken daha da gıcık oluyor. Konuşurken de bir gıcıklıkları var çünkü. Susunca tam gıcık oluyor. Seda ablamız diyor ya, nefret ederim uyuyan adamdan. Ben de nefret ederim susan adamdan. Hayvan. Görkem'e değildi. Yani Görkem'e dediklerimi ve dış etmenlere dediklerimi anlıyorsunuz herhalde değil mi? Yapacağın iş. Tövbe estağfurullah. Gel de bozma ağzını. Bekleyin lan. Saçımdaki beyazların sebebisiniz yemin ediyorum. Her saç beyaz tanemin üstüne bir isim vereceğim. Kusura bakmayın ama annem var, babam var. İşte eski arkadaşlıklarım, eski ilişkilerim, Görkem var. Trafikteki mesela şu an Fiat Doblo sen. B B B plaka. <laughs> Sen de varsın. Demin ki motor önüme kıran çocuk, arabayla önüme geçmeye çalışan çocuk. Geç teyzem, sen de bizi saçıma bir tane ak düşürdün şimdi. Aşkım al bir tane fasulye amcanın elinden. Akşama Ayşe kadı fasulye. What the fuck yani? Saat öğlen on iki buçuk. on iki buçuk. Bugün bu aksiyon neden var ve sen niye öbür kapıdan inmek yerine buradan iniyorsun kızım? Hı? Ah, ah, sana da kedine de yazıklar olacak yani. Uykum geldi ya. Arkadaşlar karbonhidratı kesin. Kesin kesin kesin. Sondu, yeter artık. Ağzımın içinde yara yok ama çok mu empati yaptım? Ne yaptıysam öyle bir yara varmış gibi hissediyorum. Ha, kırık bir dişim, çürüklerim var. <laughs> Ay baygınlık. Yükleniyor. Loading. Loading. Islanmayalım. Haydi Asu, haydi Asu, haydi.
Yani plaka Asu'ysa isimde de bir Asu'luk vardır diye düşündüm. Hayır, ters yönden gitmek istemiyorum. İstiyorsan sen yap. Sen de ne? Sol kulvardan çimento makinesi katıldı. Hayır. Oradan yer yok ya. Aynen. İyi. Tamamdır. Hadi bay bay. Ben bana sormadan ne iş yapıyorsun? Ha? Bana sormadan ne yapıyorsun? Ben biliyorum buranın kapalı olduğunu. Of, benzinimi harcattın. Benzinimi sen dolduracaksın bir dahakine. Saçma sapan hareketler. Al işte. Beklemeyeceksin ha. Peşinden de girmeyeceksin. Dümdüz gideceksin ki ders olsun. Oradan yol vardı da ben gitmiyorum üç yıldır. Bir akıllı o. E bir zahmet giremesin artık. Oh. Arkadaşlar geldik. Sağ salim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ne oldu? Ha, yaralı kuş. Miyav mu? <laughs> Kuş dedim, kedi sesi çıkartıyor. Domates salatalık iki kilo elliymiş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hata bende ya. Hep yumuşak kalpliyim. Herkese yumuşak kalpliyim ya. Sokayım iyi niyetine ya. Şeytan diyor oğlu şey gibi. Konuşmadığın akraban gibi ol yani. Gidiyorum ya düz. Kimsenin iyiliğini düşünmeyeceksin abi. Tek geldik tek gideceğiz ya. Vallahi yani hani. Gerçekten. Yazık, kendinizi yıprattığınızda kalacaksınız.
Sen gitmesin arabaya.
Unutturma da birkaç tane poşet çay alayım evden. Aşkım bu da sinyal veriyor, bir şey yapıyor. Motor, motora da dikkat et. Verdi. Dikkat et. Körük müsün abi ya? Dönecek o, sinyal veriyor. Dikkat et. İzin ver dönsün. Dönmedi. Ya da dönecek mi bilmiyorum. Hala sinyal yanık. Telefonla konuşuyordu bir de değil mi? Bir tane de enerji içeceği alacağım ben şimdi içmek için ya. Ayılamadım. Toparlanamadım. Kaldırım araba mı koymuş? Düz gidip döneceğim ben. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bugünü de böyle bitirdik. Görüşürüz.